Öncelikle yapmış olduğum videoyu izleyelim. Ardından nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım arkadaşlar.
Neden kimse gizemli kutudan bahsetmiyor? Zeki onu tamamen şans eseri buldu. Loş bir odada Zeki eski tozlu bir kutuya rastladı. Kalbi hızla çarpmaya başladı, merakla kutuya uzandı. İçinde ne var? Bir sır mı? Bir hazine mi? Yoksa daha kötü bir şey mi? Zeki'nin keşfinin gizemini çözmek için bizi izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, videoyu izledik. Video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda nasıl yaptığımı anlatmaya geçeyim. Öncelikle kullandığımız uygulamanın adı İnvideo arkadaşlar. InVideo'ya giriyoruz. Google ile giriş adımlarını kullanabilirsiniz. Burada Create AI Video diyoruz ve şu an buraya komut girme ekranı bizim karşımıza geliyor arkadaşlar. Benim daha önce oluşturmuş olduğum videoya bakmak istersek burada yer alıyor. Bu videoyu buradan inceleyebiliriz ama özellikle ben şu an sıfırdan sizlere nasıl video oluşturduğumu göstereceğim. Create AI video dediğim zaman buraya bir başlık girebilirim ya da detaylı bir açıklama girebilirim. Burada şu an için basit bir şekilde bir video oluşturalım. Ben buraya ormanın sakinlerini kurtarma operasyonu isimli bir başlık giriyorum ve dediğim gibi isterseniz ayrıntılı girebilirsiniz. Ne kadar ayrıntılı girerseniz o kadar ayrıntılı sonuçlar alırsınız. Buraya 30 saniye yazıyorum. 30 saniye yazıyorum. 30 saniyelik bir video istiyorum. Generate video diyorum. Şu an benim vermiş olduğum başlığı analiz ediyor ve analizlerin sonucunda buna uygun içerikleri arıyor ve başlıklar oluşturacak arkadaşlar. Şu an beklemekteyiz. Evet arkadaşlar, şu an analiz aşaması bitti ve benim karşıma bir ekran geldi. Burada Realistic Animation Anime seçebilirsiniz. Ben bunlara dokunmuyorum. Farklı türde seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda kitlenizi de seçebiliyorsunuz. Kitleye de dokunmuyorum şu an. Buradan platform olarak YouTube, Instagram Reels, YouTube Shorts seçebiliyorsunuz. Ben normal YouTube'u bırakıyorum. Bakın burada 30 saniye dediğim için 30 saniye geldi arkadaşlar. Şu an oluştur dediğim zaman muhtemelen oluşturmayacak. Çünkü burada stok medyayı seçmem gerekecek. Evet, bakın ücretli sürümünü bana önerdi. Ben burada stok medyayı seçiyorum. Buradan stok medyayı seçtikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Bunlar yine aynı şekilde kaldı. Devam ediyorum.
Şu an videomuz oluşturuluyor. Videomuz oluşturulduğunda hep beraber seyredeceğiz. Aynı zamanda videomuz oluşturulduktan sonra videomuzda istemediğimiz bölümler varsa bu bölümler üzerinde değişiklik yapabiliriz. Aynı zamanda videomuzdaki seslendirme ile ilgili herhangi bir istemediğimiz ses mevcutsa bu sesler üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Bunları da göstereceğim. Aynı zamanda yine video içerisinde bir bölümün farklı oluşturulmasını istiyorsanız bunu komut olarak verdiğiniz zaman burada video içerisinde de yine değişiklik yapabileceksiniz. Şu an bekleyelim, oluşturulsun, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuz oluşturuldu. Şu an videomuzu izleyelim isterseniz.
İnanılmaz bir şey göreceksiniz. Bir düşünün, bir ormanı kurtarmak için her şeyi göze almak. Mure Ormanı'nda felaket yaşandığında yüzden fazla cesur insan harekete geçti. Helikopterler, kurtarma ekipleri, hatta bir polis köpeği bile can kurtarmak için birlikte çalıştılar. İleri teknoloji ve kahramanca özveriyle heyelanlara ve tehlikeye karşı koydular. Unutmayın, her çaba önemlidir. Peki siz ormanlarımızı korumak için ne yapacaksınız?
Evet, bu şekilde bir video arkadaşlar. Şimdi bu videoyu dediğim gibi sadece bir komutla oluşturdum. İsterseniz siz ayrıntılı açıklamalar girerek burada videolar oluşturabilirsiniz. Şimdi burada alt tarafta yer alan komut bölümüne isterseniz kendiniz neyi değiştirmek istiyorsanız, videonun içerisinde sesi beğenmediyseniz sesi değiştirebilirsiniz ya da farklı bir bölüm değiştirebilirsiniz. Buraya ekstra komut yazıp generate deyip tekrardan oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda edit diyerek burada farklı bölümlere erişebiliyorsunuz. Yani videonun resimlerine erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine script bölümüne girdiğiniz zaman burada değişiklik yapabiliyorsunuz. Yani bakın şu şekilde bir değişiklik yapabiliyorsunuz. Bunları isterseniz yani burada bunlarla ilgili değişiklik yapmak istediğiniz zaman buraları kullanabilirsiniz. Script bölümü bu şekilde. Yine medya discard change diyelim. Medya bölümü bu şekilde. Medya bölümünde mesela bu fotoğrafa tıklayıp alt tarafa indiğiniz zaman farklı bir fotoğrafı buraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde burada değişiklikler yapabiliyorsunuz. Yine farklı müzikleri de burada upload edip müzik üzerinde de değişiklik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde çok etkileyici videolar oluşturmak istiyorsanız InVideo'yu kullanabilirsiniz. Metinlerde değişiklik yapabiliyorsunuz. Yine oluşturulan görüntülerde, videolarda her bir bölümde değişiklik yapabiliyorsunuz. Şimdi bu şu an için anladığım kadarıyla 10 dakikalık haftalık ücretsiz video oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben şu an 30 saniyelik video oluşturdum. Yani haftada bu kadar 10 dakikaya kadar videolar oluşturabilirim. Yine buradan download diyerek Videonuzu indirebiliyorsunuz. Yine burada logosu mevcut. Bunu belirtmeden geçmeyeyim. Yani InVideo'nun logosu şu an ücretsiz sürümünde mevcut. Bu şekilde indirmek isteyip kullanabilirsiniz. Bakın burada normal dediğim zaman yani no watermarks dediğim zaman upgrade etmemi istiyor. Stokları kullan dediğim zaman ne yapıyorum? İndirebiliyorum. Yine aynı şekilde none dediğim zaman bakın upgrade bölümü açılıyor. Normal dediğim zaman devam edebiliyorum. Continue diyorum. Bakın şu an continue dediğim zaman indirme bölümüne geliyor arkadaşlar. Bu şekilde sizler de burada videolar yapıp indirip kullanabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda yorum yapmayı unutmayalım. Arkadaşlar kanalımıza destek olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.